Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işte bugün şu trene bineceğiz. Şuradan şöyle gideceğiz, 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 gideceğiz. Bir tane kapı var. Onun içine gireceğiz. Sonra oyunu bitiriyoruz. O kadar da bir şey işte. Kolay yani ama uzun sürüyor maalesef. Böyle tek düşündü binmeyi düşünüyorum. Kimse yok. Etraf sakin. Şurası sakin değil. Buradan kimse gelmiyor. Ama gelmiş. Buradan birisi gitmemiş. Ama burada bir tane tren çıkmış. Ve gidiyoruz bir tane adamla. Ama ben şey yapıyorum, bu durduruyor. Ben ilerliyor, bu durduruyor. Yandaki önümüzdeki kadın ilerleyemiyor ama şimdi ilerledi. Şok şok şok. Neyse. Oha lan. İki tane de aynı parmağımız var. Oley. Aa, burası parmakçılar. Dur, parmakçılar yazacağım. Parmakçılar. Parmakçılar. Ne oldu? Ay şey. Bak bir de hızlıca gidiyorsun. Sonra da beni başıma bela sokuyorsun. Tren de düştü, ben de düştüm. Parmakçılar grubuyla şimdi on bak. Sakın binme. Burayı ben kaptım. Bu ne be? Nereye? Tamam. Yandaki bak gözün sür ha. Şoför sensin. Her zaman sağdaki kullanır şoför, anladın mı? Ama hızlı ilerle, solda kullanır ve bu hızlı değil bize bu tren. Gözün çok yakışıklı. Sen de gözlük taksın değil mi? Lan oğlum geri niye gidiyor? Geri niye gidiyor? Geri gitme ha. Lan geri gitme oğlum, geri gitme, geri gitme. Bu ne lan? Bu ne lan?
Neyse bakalım bir. Bir şey çıktı ama neyse. Boş verin ya. Bak bak bak. Arkadaki şşt. Ay şşt. Bak yavaş git ha. Çay kahve yapsana be. Ulan kişi. Aha arkadaki kaldı, çok hızlı gidiyoruz. Ne zaman varacağız? Ne zaman varacağız? Çok düşünüyorum şu konuyu. Ne zaman varacağız? Ne zaman? Ses nasıl geliyor? Mükemmel gidiyoruz. Harika. İşte böyle gideceğiz ya. Böyle gideceğiz ya. Müthiş. En iyi şoförlüğünü sen yapıyorsun be. Hacı. Sana on yüzünden bir veriyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Şoför sanki bir duruyor bir ilerle. Bir duruyor bir ilerle gibi. Yoksa kasıyor mu acaba benim internet acaba? Ondan olmuş olabilir. İnternet kasmış olabilir yani. Oğlum biz nasıl sürüyoruz? Lan dur oğlum, durmadı işte. Ben ama internet mi kasıyor yoksa? Modeme birazcık uzak geldim de odamdayım. Odama birazcık uzak yani. Kasmış olabilir. Ay dondum ya. Ay, öndeki bak sakın ilerleme, şuradan bir saatte gidemedik. Benim de sıkıldım zaten. Videoyu bitirip hemen Brawl Stars oynamak istiyorum. Sıkıldım ya.
Lan oğlum drift ne yapıyorsunuz oğlum? Bak sakın drift yapma. Lan düşeceğiz oğlum, düşeceğiz ya, düşeceğiz ya. Şşt, aşağı gelsene, geri gel. Şşt, lan şşt, bak bak bak. Bir de ileriye basıyor ha ha ha. Şşt, geriye basmayacaksın. İleri de basmayacaksın. Şaka yaptım, ileriye bas. Lan ileriye bas, ileriye bas. Şu an beni basıyor. Lan durma durma durma. Aşağı gitme yere. Lan yine de ki bak aşağı inersek düşeceğiz. Şuradaki yere gideceğiz. Bak düşme. Lan durma oğlum, durma <laughs> durma. Lan durma oğlum durma. Kim yapıyor oğlum? Gidiyoruz galiba. Şşt, akrabaya tabi bir adam ittirsene lan. Şşt. Lan ittir. Lan şşt, ittirsene oğlum ya. Kanka ittirsene oğlum. Ananı. İşte bu be oğlum, şurada dört tane kişi var ya. Ne güzel be. Şurada topluca gidiyoruz be. Oh be. Şans ayağıma geldi be. İnmedim iyi olmuş. Mükemmel. İşte. Kral. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Tam bir şey demedim bak, vallahi küfür değil. İlerle işte hadi be, kim yapıyor lan bunu? Kim yapıyor? Niye durdunuz oğlum? Lan yeşil zaten, ilerleme bir de ya. İnternet kasmış olabilir. Oğlum internet mi kasıyor lan? Stop diyor bak. E ne diyecektim lan? Neyse ya. Ben stop lan, durma oğlum, durma durma girme. Git git. Git git. Git git. Git git. Git git.
Oğlum bu ne yapıyor ya? Lan beş kişi oldu oğlum ya. İsterse yedi kişi olsun şu tren. Sonda. Abi alın şunu ya. Bu nasıl düşmüyor ya? Ben düşüyorum, bu düşmüyor ya. Bu da ne oluyor? Hey. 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 Hey hey hey. What? Wait, what? <laughs> Ne oluyor bu? Neden bitmiyor? Neden bitmiyor? Zaman bitiyor ama bu bitmiyor. Kardeşim yol niye bitmiyor? İşte kardeşim. Lan şurada Türk var mı lan? Türk var mı? Türk Türk. Sordum mu? Türk var mı? Varsa adamdır. Türk var mı adamdır? Lan durmasın oğlum. Stop değil mi? Niye sadece Türk Türk be? Türk. Hadi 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 hadi. Oğlum sen yine mi geldin lan? Bak bak yüzüne bak bak. Bak benim yüzüm mükemmel. Kimler geçti bak. Aslında bunu olsa güzel olur lan. Şşt lan. Düzgün otur oğlum. Düzgün düzgün. O benim niye ayağım kolum yok lan? Hiçbir şey görünmüyor ki oğlum. Ya oğlum durmayın.
Durma be. Allah nasıl korktum lan. Ne hızlıymış be. Dur, durma he. He. Bitiyor galiba, çok az kaldı. Oğlum topluca gidemedik be. Acaba aşağıdakiler ne yapıyorlardır? <laughs> Bence şey yapıyorlar. Trafik. Sıkı sıkı. Oğlum bir an donmaya başladım. Lan bir kişi gitmiş. Hiç fark etmemişim. <coughs> Söyledim ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, birazcık hastayım da. Yani birazcık. Ne oldu oğlum? He bak ne olur. Bak ne olur. Heh, oh be. Lan durma durma durma. Yeter, sen mi yapıyorsun bunları? <laughs> Durma kalma durma. Arkadaşlar çok birazcık ilerlesin. Sonra devam edeceğiz. Devam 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 devam. Işığı yakmıştım da o yüzden yani. Işık önemlidir. Daha varmadık mı ya? Aga be ne değişiyor? Yaklaşık yirmi dakikadır bir varamadık. Ne yazmış oğlum? Selam.
Ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Heh şöyle ya. Şöyle olacak ki ne güzel be. Oğlum ben öne mi binsem lan? Bu ben öne bineyim. Durun. Öne bineceğim. Durun. Durun. Öne bineceğim. Durun. Öne bineceğim. Ama ben durdurayım bari. Lan oğlum. Ben öne bineceğim sadece. Öne öne. Bir türlü dolduramıyorum ki. Ya ben bunu sonsuza kaçacağım da ben bunu istemiyorum ya. Abi ne kadar uzunmuş bu da ya. Ha, bitti, bitti, bitti. Gözlüklerde bakıyoruz. Roblox'a gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Mavi kırmızı, mor şapkalı. V, F, F, V, F, V, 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 karşınızda. Hiçbir şey. Bravo yani. Ay, hiçbir şey yok oğlum, hiçbir şey yok ya. Bu ne oğlum, bu ne, bu ne? Oğlum bir daha şeyim de yok ki. Ne diyeceğim? Şunu diyeyim. Zaten hiçbir şey anlamadım ki. Hayır. Hiçbir şey anlamadım. Lan şuna omuzuna gideceğim. Dur dur omuza gideceğim. Omuza omuza. Kardeşim ben geri gideceğim. Ben omuzlara gideceğim. Mükemmel bir omuza girerim. Neyse şu videoyu bitireyim en iyisi. Şöyle bitireyim. Da uzakmış ya. Dur ya.
Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Sonuna kadar görüşmek üzere. Mom.